Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Resmen donuyorum yani şu anda. Hakikaten acayip soğuk. Gene böyle mısır tarlasındayız. Mısır yayıyoruz. Çoğu yerde biçildi. Pardon, biçildi diyorum. Bakın soğuktan şey yapamadım, toparlayamadım. Ünyeli çok fazla esiyor. Çoğu yer sürüldü, sürülmeyen yerlerdeyiz. Uf. Bunlar da işte koyunculuğun zor yanları. Hep güzel yanlarını anlatmak gerekmiyor size. <laughs> Biraz da zor yanlarından da göstereyim size. Kış geldiği zaman koyunların altını temizlemeyi, kurulamayı da gösteririm. Hepsini sırayla gösteririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar da komşumuzun koyunları. Kuzulu olan koyunları göndermişler çoban arkadaşla. Kuzular hava alsınlar diye. Bazılarına göre önerilen bir durum, bazılarına göre önerilen bir durum değil. Bazıları der ki kuzular üşür, içeride beslenmesi daha iyi olur. Bazıları da hava alması daha iyi olur der. Ben bu şekilde kuzulu koyunlarımı içeride tutuyorum. Ama tabii fikirler farklı. Bunlar bir kısmı. Bir de yoz olanları da diğer çoban arkadaş güdüyor. Nazar, video çekiyorum, video. Bir selam ver bakalım arkadaşlara.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Kendini tanıtırsan şey yaparlar.
Merhaba. Ben Nazar'ım, Afganistan'dan. Afganistan'ın Kunduz'undan. Buraya işte sulama, çobancılık karıştırıp işte yapıyoruz bir şekilde, ne yapalım.
Anadolu'nun Afgan çobanları.
<laughs> Evet, aynen öyle.
TRT'de vardı öyle bir şey. Belgesel vardı. Sen şey yapıyorsun ha? Kuzulu koyunları gidiyorsun.
Evet, ben kuzulu koyunları gidiyorum.
Ramazan'da yozları gidiyor.
Evet, onu orada onlar gidiyor işte.
Bayağı bir 200-250 kadar var herhalde burada koyun.
Var var, bir şekilde devam ediyor işte.
He.
Ne yapalım?
Nasıl, kuzu gütmek güzel oluyor mu?
Kuzu gütmek iyidir ama biraz işte küçük olduğundan biraz zahmetli oluyor.
Zahmetli.
Gitmiyorlar, kalıyorlar. Biraz dikkatli olmak lazım kalmaması için.
Bir de oyun yapıyorlar.
Tabii canım.
Şimdi ses de az geldiği için, mikrofon olmadığı için ondan ben bağırarak konuşuyorum. Kuzuların boynuzları çıkmış. Erkek kuzuların boynuzları çıkmış arkadaşlar. Bunlar merinos kıvırcık melezleri ve kıvırcıklardan oluşuyor bu sürü. Babaları, koçları hep boynuzlu olduğu için, boynuzlu tercih ettikleri için kuzuların boynuzları var. Ben Anadolu Merinosu ürettiğim için, benimkiler de baba hattında boynuz olmadığı için erkeklerde ve dişilerde boynuz olmuyor.
Bakın onlar da bir şeyler bulup yiyorlar. Evde çok fazla kapalı ortamda kalırsa eğer kuzularınız, onlarda da ciğer problemleri oluşabilir. Siz meraya salmıyorsanız da en azından bahçenizde güneş görebilecek yerleriniz varsa eğer kuzu gelişimi için bunlar çok çok önemli. Kapalı ortamlarda ciğerleri bozulabiliyor asitten dolayı, havasızlıktan dolayı. Bakın kuzular da bir şeyler yiyorlar. Nazar, bunlar eve gidince yem yiyorlar değil mi? Bunlar eve gittikleri zaman şimdi akşama kadar annelerini emiyorlarmış. Akşam olduğu zaman da ayrılıyorlar annelerinden. Ayrı bir bölmede yemlerini de yiyorlar. Hem annelerini emiyorlar, hem yem yiyorlar, hem bu şekilde geziyorlar. Nasıl Nazar?
50 kilo kuzular yiyor yem.
Ha, 50 kilo kuzular yiyor yem.
Evet. Her gece bir çuval yem yiyor kuzular. Koyunlar da 100 kilo yem yiyor, iki çuval.
Evet, hem dışarıda hem içeride.
Evet.
Yani diyorsun ki bu hayvanlar dışarı çıkıyorlar ama sadece meraya dayalı değil, içeride de desteklemeye devam ediyorlar.
Yani. Tabii.
Şef sen niye geldin şef? Ne istiyorsun gene? Şef her gün pancar yiyor. Pancar yediği için hep bir şeyler istiyor. Dur oğlum gitme gel. Kuzulara bakalım biz, gitme. Şimdi böyle ya, nasıl olsa bir şey istiyor. Büyüdüğü zaman da kaçar.
Evet.
Şef su ver deriz, vermez, kaçar. Suyu getir deriz, getirmez.
Alışır ya yavaş yavaş.
Ateşi yaktığım zaman illa oyun yapacak. Geliyor ateşi dağıtıyor. Üstüne yatıyor. Dün şurada yanacaktı. Dün ondan önceki gün. Anlıkta pislikler varmış. Onları yakmışlar. Bu da gitti ateşin üstüne bir yattı.
Üşüyor mu acaba?
Allah'tan şey var, kazağı vardı ya, ondan yanmadı kazakta. Kazak olmasa tüyleri yamulacaktı. Üşüdüğüne değil, kül var ya, külde yatıp yuvarlanıyor, hoşuna gidiyor.
Ha, yuvarlanıyor.
Derler ya eskiler, eşekler küllük gezer diye. Sistem bu şekilde.
Bu şekilde devam ediyor.
Hem dışarıdan hem içeriden yiyorlar. O yüzden koyunların bakımı güzel maşallah. Derler ya, Allah birine bin versin. Alaca kuzular da var. Beyazlar çoğunlukta. Şimdi bu mısır tarlalarında mısırları balya yaptılar. Biz de zaten bayağı herhalde 1-1,5 aydan beri falan yayıyoruz. Artık Aralık ayı geldi neredeyse. Tarlaların sürülüp hazırlanması lazım. Şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi tarlayı Servet amca sürecek. Önümüzdeki seneye hazırlık yapacaklar. Dün balya makinesi geldi. Sapların bir kısmını aldı. Balya yaptı.
Geri kalanları da artık bir şekilde toprak olacak. Her şeyin bir zamanı var arkadaşlar. Zamanda ilerliyor haliyle. Bakın bu şekilde. Yan tarafta pancar tarlası vardı. Orayı sürdüler. Bu tarafta da sabah geldiler, sürdüler mısır tarlasını. Artık biz de yavaş yavaş herhalde bir 10 gün kadar falan daha buraları yayarız böyle. Ondan sonra yukarıya, orman diplerine doğru, kıraçlara doğru falan çıkarız. Ya da yol kenarlarında. Zaten o zamana kadar büyük ihtimalle de kar yağmaya başlar. Koyunların kuzulaması da hızlanır. Biz de götürürüz. Mısır tarlalarında bu şekilde balya yaptılar. Bir kısmını götürmüşler. <coughs> Balya yapılınca iyi oluyor. Çünkü balya yapılmazsa çok fazla pislik oluyor. Tarlada yakılsa olmaz. O yüzden balya yapılıp aldıkları zaman daha memnun oluyorlar. Geri kalanları da artık üzerinden kış geçtiği için gübre olur. Artık yarın burasını yayamayız. Burası bitmiş olur. Bunlar da pancar kalıntıları. Birazdan buradan çıkarayım. Biraz da şurada pancarda yesinler. Sonra isteseler de bulamazlar. Biz de diğer tarlalara doğru yol alırız artık. Boş yonca tarlaları var. Oralara gideriz. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bahardan beri izliyorsunuz beni. Koyunlar içeri girdiği zaman da artık koyunların kuzulaması, işte yem rasyonu hakkında videolar yaparım size. Onları izlersiniz. Orada biraz mısır buldular. Hadi bakalım gidin oraya da biraz da. Akşam oldu, gitme vakti geldi. Yarım saat sonra falan gideceğim. Vallahi durumlar bu şekilde arkadaşlar. Öyle böyle bir soğuk yok. Yani şunun ellerim kıpkırmızı oldu. Yani kaç kat kıyafet var üzerimde derseniz, içlik var, üzerinde kazak var, kazağın üzerinde polar var, üzerinde yelek var, üzerinde mont var ama yani öyle böyle bir soğuk yok. Acayip donuyorum. Hepinize yaptığınız işlerde arkadaşlar başarılar diliyorum. Bol kazançlar versin Allah. Hoşça kalın, dostça kalın.